Şu anda hazır sevgili e, Cankat Koç, Galatasaray'daki gelişmelerle ilgili e, sözü sana bırakalım ama Tete ile ilgili transfer görüşmelerinin e, yapıldığıyla ilgili bilgiler de aldık. Bu konuyla ilgili haberimiz de var. Detayları senden dinleyelim.
Cüneyt Ersan, size ve konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi Galatasaray'ın kamp yaptığı Avusturya'dayız. Bugün kamp yapılan bölge olan Indrik'in haricinde e, Linz şehrindeyiz. Çünkü bugün Galatasaray'ın bir hazırlık maçı olacak. İkinci kamptaki ilk hazırlık maçına çıkacak ve e, yine aynı ilk kampta üç maçta çıktığı gibi e, bu mücadeleyi de Linz Arena'da oynayacak ve maçın oynanacağı e, karşılaşmanın e, karşılaşmadaki statta e, Linz Arena'da notlarımızı öncelikle kamp ve hazırlık maçıyla başlayalım. Galatasaray günü e, tek antrenmanla geçirdi. E, Sarı Kırmızılı ekip otelde yaptığı aktivasyon çalışmasıyla birlikte hazırlıklarını tamamladı ve maç saatini beklemeye başladı. Otelden de yaklaşık bir yarım saat sonra ayrılacak diyebiliriz sarı kırmızılı ekip. Ayrıca milli futbolcular, yani iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda A milli takımımızla mücadele eden futbolcular bugün takımdan ayrı laktat, laktak testi ve e, ayak tenisi mücadelesinde bulundular. Yani takımdan ayrı çalışma yaptılar. Nitekim tabii ki bugünkü mücadeleye dair muhtemel on bir vermek zor ama e, özellikle de milli takımdan dönen futbolcuların bugün antrenman eksikliği nedeniyle e, ilk etapta on birde başlamasını çok muhtemel görmüyoruz. Ancak ilerleyen dakikalarda ihtiyaç duyulması durumunda da Okan Buruk tarafından görev verilebilir bu futbolculara. Ayrıca kampta şu anda sakatlığı bulunan bir futbolcu da yok. O yüzden e, milli futbolcular haricinde muhtemel on birde, yani daha doğrusu on birde başlay- başlamayacak futbolcu yer almıyor diyebiliriz. Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak karşılaşma ve İtalya Serie A ekiplerinden Lecce ile karşılaşacak Galatasaray yine aynı ilk üç maçta olduğu gibi sarı kırmızılı ekibin taraftarları da bugün e, takımını yalnız bırakmayacaklar. iki binin üzerinde bir e, taraftarın olmasını bekliyoruz. Bugünkü mücadelede Galatasaray son hazırlık maçını da yirmi yedi Temmuz'da kampın son gününde e, yine Serie A ekiplerinden Parma ile oynayacak ve e, hazırlık maçlarında kampı da bu şekilde tamamlayacak diyebiliriz. Ayrıca kampta yer almayan e, Berkan, e, düzeltiyorum Taylan Antalyalı, Kazımcan Karataş, yine genç oyunculardan Jankat Yılmaz, Eren Aydın ve e, Baran Özdemir de bugünkü karşılaşmada olmayacaklar. E, tabii biz transfere de değinelim mücadeleye dair notların haricinde. Tete haberini bugün zaten ekranlarda da e, ekrana getiriyoruz. Tete'nin ayrılması muhtemel çünkü e, Galatasaray yönetimi e, yabancı sayısında bir yer açmak istiyor. Özellikle de yeni yabancı kuralına göre tabii ki tartışmalar da var. on ikiden on dörde yükselmesi durumunda iki oyuncu daha e, ekstra eklenebilecek ama özellikle de e, Kerem Demirbay ve Yusuf Demir'in durumu nedeniyle yabancı kontenjanında yer açmak istiyor Sarı Kırmızılı yönetim. Bu bağlamda da hem geçen sezon istenilen performansı sergileyemeyen hem de hazırlık döneminde de kamplarda da teknik ekibin beklediği performansı veremeyen Tete ile yol ayrımına gidebilir Sarı Kırmızılı yönetim. Gelecek teklifleri değerlendirecek, hem bonservisiyle hem de kiralık teklifleri değerlendirecek. Yunan basınından e, iddialar ortaya atılmıştı Tete'nin e, Yunanistan'a gidebileceği konusunda ama yine yönetimden edindiğimiz bilgiye göre e, ada tarafından, karşı taraftan bir e, teklif yok. Bu yüzden de e, oradan herhangi bir transfer görüşmesi yapılmadığına dair bilgiyi aktarabiliriz ama daha önceden Brezilya ekibin, ekiplerinden, yani ülkesinden teklifler, daha doğrusu ilgiler vardı ama e, resmi bir teklif yoktu. İlerleyen günlerde de futbolcu için Brezilya Ligi ekiplerinden bir teklif görebiliriz. Yani Tete özellikle de lig başlamadan kiralık ya da bonservisiyle e, Brezilya Ligi'ne transfer olabilir. Tabii şunu da ekleyelim, Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu ve Davinson Sanchez gibi isimlere de resmi bir teklif yok. E, kadronun göz bebeği olan futbolculara şu anda resmi bir teklif ulaşmış değil. Davinson Sanchez de bugün ülkesinde bir etkinlikte şu açıklamaları yaptı. Premier Lig takımlarından bir teklif gelirse ayrılma durumu soruldu. Davinson Sanchez e, performansından dolayı bu tarz iddiaların gündeme gelmesinin normal olduğunu ama Galatasaray'la sözleşmesinin devam ettiğini ve e, şu anda Galatasaray'la yeni sezon hazırlıklarını sürdüreceğini belirtti ilerleyen günlerde. O yüzden Davinson için de şu anda resmi bir teklif yok diyebiliriz. Takımdan ayrılması muhtemel futbolcularla alakalı e, notlarımızı da bu şekilde aktaralım. Biz yine tabii ki maça dair e, gelişmeler oldukça bağlantılarımızı sürdüreceğiz kameraman arkadaşım Ziya Özdemir'le birlikte e, maçın oynanacağı stat'tan biz sözü tekrar İstanbul'a stüdyoya bırakalım eğer bir soru yoksa.
Cankat, çok teşekkür ederiz sana. Kolay gelsin. Akşamki hazırlık maçında e, dikkatli bir şekilde takip edeceğiz Galatasaray'ı. Size de kolay gelsin, başarılar. Şimdi Galatasaray'da bir e, transferin geciktiği konusuyla ilgili sosyal medyada özellikle e, yorum e, sitemler var, ağırlıklı yorumlar var.
Sistemler var diyelim.
Sen e, Alp Hocam bu konuya nasıl yaklaşıyorsun? Çünkü Galatasaray'ın e, daha zamanı var transfer için. E, bu elbette ki e, transfer yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Bu süreyi iyi kullanma düşüncesinde yöneticiler bu şekilde açıklama yapıyorlar. E, ki ben e, hissiyatımla söylüyorum, e, hiç ismi çıkmamış birkaç isimle görüşüldüğünü tahmin ediyorum. Mesela bunlardan biri Bah Sabek. Dün sosyal medyada patladı mesela.
Evet.
Dün de bu cümleyi kurmuştum hatırlarsan.
Peki dün dün bu cümleyi kurduğunuzda bu ismi biliyor muydunuz?
Bilmiyordum. Hayır, bilmiyordum. Ben e, gizliden yürütülen Beşiktaş için de aynı şeyi söylüyorum. İsmi bilmiyordum. İsmi bilsem hani zaten haber olarak e, kurumunda yaparım ama e, e, yok, hayır, e, duymamıştım ismi.
Yok, yani belki e, tam teyit alınmadı.
E, orta saha içinde sadece e, Wendel değil, biz sağ bek için işte Bissaka, e, Jelert ya da Bah değil. E, Başka ismi piyasada duyulmamış, e, sosyal medyada yer almamış isimlerle de ilgili e, görüşmeler yapıldığını tahmin ediyorum, biliyorum.
Böyle bir karar almışlar zaten.
Evet.
Evet, böyle bir karar almışlar. Yani isim e, açıklanıp, isim sızıp e, bu oyuncu üzerinde baskı, baskının haricinde sızan isimlerin e, menajerleri de şu anda en iyi performans dönemi menajerleri. Yani oyuncularını pazarlayacaklar.
Evet, tabii. Tabii, tabii.
on liraya pazarlarsa o kadar para alacak, yirmi liraya pazarlarsa o kadar para alacak.
Doğal olarak.
Onların da performans yaptığı dönemler bunlar. Bu nedenle oyuncularını pazarlamak adına, bazen piyasayı kızıştırmak adına e, servis edilen aslı olmayan haberler de oluyor. O da istiyor, bu da istiyor. İkisi arasında bir çekişme, taraftarları bir kızıştırma. Ben bunlara varım. Ama bundan etkilenip de e, kulüp bütçelerini zorlayan yöneticilerin tavırlarına e, hiçbir zaman e, olur vermem. Bu nedenle de ben Galatasaray profesyonellerinin kendi aralarında böyle bir karar aldıklarını ve transferi son ana kadar mümkün olduğu kadar gizli tutmaya çalışacaklarını e, duydum. Mutlaka transfer yapılacak. Çünkü Galatasaray'ın dediğiniz gibi biraz daha e, Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarına geç başlayacak. E, geçen seneden e, iki yıl üst üste şampiyon olmuş kemik bir kadro var. Bunun yanında izlediğim birkaç tane hazırlık maçında özellikle Ziyech'in e, biraz daha kıpırdandığını, geçen sene veren...
İşte ben Ziyech'i ilk kez gülerek gördüm.
Evet.
Son hazırlık maçında ve antrenmanlarda, yani bunu not olarak söyleyeyim.
Çünkü oynadığından keyif alıyor ve keyif vermeye başladı.
<laughs> Keyif alıyor ama attığı gollerden sonra filan Alp Hocam, yani dikkatli bakacak olursak geçtiğimiz
Sevinmez.
Genelde de öyle ama.
senelere.
Genelde de genelde
Ruh hali öyle yani.
Tabii tabii ruh hali öyle.
de öyle yani.
Ruh hali öyle.
Genelde.
İlk kez gülerek görüyorum Ziyech'i.
Yani
Yani daha önceki kariyerinde de çok ben böyle güldüğünü görmedim.
evet.
Evet.
Ama şu var, Galatasaray'daki Zaha ve Ziyech'in ikisinin de bu sezon en azından geçen senenin bence çok daha üstünde bir performans.
Ziyech daha farklı dönebilir.
Hadi onu bir kenara baktım. Bunu hissedebiliyorsunuz. E, arzulu ve istekli. Yani e, oturayım, paramı alayım, sorun değil, kadronun içinde olurum olmam. Bu, bu tip bir e, davranış e, durumları yok. O nedenle katkılarının yüksek olacağını düşünüyorum. Ben onlara yeni transfer gözüyle de bakabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene beklenenin çok altında katkı sağladıkları için bu sene verimlerini daha fazla arttıracaktır. Ama Galatasaray'ın bence öncelikli bir tabii ki sağ bek ihtiyacı var. Benim şahsi fikrim, ben Galatasaray'ın aynı zamanda bir sol beke de ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim. Çok net bir sol beke de ihtiyacı var.
Yani Köln'e gitmeyecek gibi görünüyor.
Şöyle yani kötü bir oyuncu demiyorum. Evet, özellikleri var.
İyi bir yedek.
İyi bir bravo, iyi bir yedek. Hani Galatasaray üzerinden konuşacaksak benim için iyi bir yedektir. Atletizmi var, gidiyor işte dönen topları çabalıyor, ediyor ama e, işin birinci kısmında, savunma kısmında Galatasaray'ın e, aradığı özelliklere çok sahip olduğunu düşünmüyorum.
Çabalıyor, iyi niyetli.
Bunun yanında tabii ki Galatasaray'ın bir sekiz, bir de on, hani Mertens yokluğunda oyuncu is, e, araştırması olduğunu biliyorum.
Tete haricinde başka hangi oyuncular Elden çıkarılmaya çalışıyor, çalışılıyor? E, Alp Hocam, var mı bilgin?
Valla e, Tete'nin Oliveira ile zaten e, hocanın senle de sohbetlerimizde de bazen söylüyoruz.
Oliveira ismi geçiyor.
E, çok e, hani e, olmasa da olur kıvamında bir oyuncu. Onu çok net söyleyeyim. Eğer öyleyse ayrılık da kolay olacaksa maliyet olarak e, bence e, Oliveira ile de yolların ayrılması e, çok da e, kaçınılmaz gibi duruyor. En
Hep konuşuyoruz Tayfun Barındır'la, haberlerimizde paylaşıyoruz. E, transfer beklentisi var. Bakalım neler yaşanıyor Galatasaray'da. Bir Cimbom klasiği Fotomaç gazetesinin haberine bakalım. Bunu önemsedik sevgili Bilal'le bakarken bugün. E, şimdi önemli bir haber Tayfun Bayındır. Dursun Özbek'le altıncı yazını geçiren Aslan elli üç oyuncusunun on yedisini kamp döneminde alabildi. Yani aslında büyük oyuncular hep kamptan sonra geldi Galatasaray'da. İcardi, Zaha, Torreira, Mertens, Feghouli, Fernando, Denayer gibi otuz altı isim kamp bitince geldi. Belki bu anlamda yine çok ciddi transferler yapacak Galatasaray. Bu anlamda biraz daha taraftardan sabır beklenilebilir ama tabii ki bunu açık iletişim şeklinde belki ifade etmek gerekiyor.
Şimdi e, sevgili meslektaşım Sergen Dağ'ın eline sağlık. Bir kere bir e, ciddi uğraşı gerektiriyor yani.
Evet.
Bunların hepsini çıkartıp tek tek bulmak. E, bir gazete yöneticisi olarak bu tür istatistik haberlere çok ilgi gösteririm. Çok severim ben istatistik haberleri. İstatistik haberlerin güzel tarafı rakamlarla anlatırsanız yalan olma ihtimali çok düşüktür. Sadece hesap makinesinde hata yapmamak koşuluyla. Ee, ikincisi acayip acayip haberler yazmak yerine, acayip haberler kastım şu, ayağa döndü, bu burkuldu, şu geliyor, Ahmet geliyor diye biraz daha gerçekçi verilerle ortaya bir şeyler anlatmanız gerekir. Bir e, tartışma ortamı açabilirsiniz. Fikir e, tartışması, fikir çatışması ortamı yaratabilirsiniz. Pozitif anlamda söylüyorum.
Mesela bu çok önemli bir veri olarak karşımıza çıkıyor şu an.
Kesinlikle, kesinlikle bunu Galatasaray yönetimi bile önlerine koymuşlardır diye e, değerli meslektaşım araştırmasını. Ya böyleymiş ya, bu hakikaten mi falan diye konuşmuş, hı hı. konuşuyordurlar bile belki kendi aralarında. Ama şu anda bu değerlendirme en çok, en çok Galatasaray taraftarının dikkatini çekip üzerinde e, bence yorum yaptığı bir değerlendirmedir. E, yetiş gelmemiş. Yani bak baktığınızda kamplara gelmemiş. Geçen seneyi hatırlıyoruz. Hakikaten geçen sene de yetişmemişti. Ciddi tartışmalar olmuştu. Ee, önceki sezon erken elenmeleri, transferlerin kampa yetiştirilmemesine ne, e, gerekçe gösterilmişti. Burada da bakıyoruz ki şu ana kadar istenen oyuncular, bir transfer var, Batshuayi transferi. Ama Batshuayi transferi ihtiyaç transferi ama acil transferi değil.
Hı hı.
İhtiyaç transferi. O bölgeye bir İcardi öyle diyelim yedeklemesi gerekiyordu. Yani ilk andaki planlama buydu. Tamam, evet, böyle bir imkan var. Gerçekleşti. Ama diğer ikisi, en çok konuşulan diğer ikisi sekiz numara ve sağ bek.
Sağ bek.
Belki sol bek bile diyebiliriz ama asıl sağ bek.
Evet.
Ee, ihtiyaç, ciddi ihtiyaç. Bunlar gelmediği sürece takımın istediğiniz gibi oynatamıyorsunuz. Onların e, alternatifleri şu anda istenilen verimi vermiyor. Gelenler o bölgede banko oynayacaklar. on birin oyuncuları bunlar. on birin oyuncusunu arıyorsunuz. on bire rekabet sağlayacak oyuncuyu aramıyorsunuz. on bire hani gelsin durum olsun deme yapmıyorsunuz.
Kadro derinliği olsun demek için demiyor, yapmıyorsunuz.
Siz on bire iki tane çok ciddi ihtiyacınız var ve o ikisini arıyorsunuz şu anda. Aslında elinizde bir liste var. O listeyi de öyle ya da böyle e, yönetim ağzından, yöneticiler ağzından deklare ettiniz. Fakat deklare ettiklerinizi bir türlü yapamıyorsunuz, hayata geçiremiyorsunuz. Öyle olunca da doğal olarak taraftar reaksiyonu çok yükseliyor. Yükseldi de. Ee, ve taraftar da, gazeteciler de doğal olarak taraftarın reaksiyonu üzerinden e, haber yapan gazeteciler de bu sonuçlara ulaşıyorlar. Daha ne kadar konuşuruz bilmiyorum bunu ama hani Galatasaray yönetimi tarafından bakınca onlar biraz sakinler. Tamam, kampa yetişmeye devam. Yeni bir kampımız var, onu yetiştiririz. Ee, daha zaten süremiz falan var diyorlar.
Bir zirve olacakmış. Zirve haberine de bakalım. Kritik zirve İstanbul'da manşetiyle Fanatik Gazetesi'nin haberine bakalım. Üzerine konuşalım elbette bu süreçte. Ekrana geliyor. Rios e, kritik zirve İstanbul'da orta saha ve sağ beke yapacağı takviyeler dört gözle beklenen Galatasaray kritik bir transfer zirvesine hazırlanıyor. yirmi yedi Temmuz Cumartesi akşamı oynanan Türkiye'ye geri e, dönecek haberinde detaylara bakıyoruz. Rios bir mesaj kadar yakın, yeni bir isim gündemde Galatasaray'da. Dursun Özbek, İbrahim Hatipoğlu ve Okan Buruk Florya'da bir araya gelecek sevgili seyirciler. İstanbul'daki kritik zirvede tabii ki transfer konuşulacak. Hep e, bahsettiğimiz bir durum var. Evet, omurgası belli. Belki bu anlamda yepyeni bir on bir e, oluşturmuyor Galatasaray Kulübü. Belki yönetimde de bu anlamda onun da biraz rahatlığı var. Elbette gelecek isimler eklemlenecek ama e, bizim oyunumuz da belli. E, aslında şampiyonluk yaşamış da bir ekibimiz var şeklinde de belki o yüzden inceleyip sık dokuyorlar.
İnce eleyip sık dokuyorsunuz ama bir yaşanmışlığınız var. Angelino yaşanmışlığınız var sol tarafta.
Hı hı.
Büyük umutlarla aldınız. E, ciddi paralar ödediniz bence ve e, hatta ilk transferlerinizden bir tanesiydi. Galatasaray adına hayal kırıklığı oldu ve ayrıldı.
Şimdi bu kadar yoğun bir e, girişim sonrasında hocanın istediği isimler üzerinde sonuç alamıyorsanız, sürekli yeni isimler üzerinde arayışa geçiyorsanız bu aslında kafalarda ciddi soru işareti yaratıyor. Şimdi ben yayına girmeden önce gazetelere baktım. Hı hı. E, dört tane biri daha önce çıkmış. Dört tane yeni isim gördüm. E, hani ne kadarı bu isimlerin e, dördün üçü ne kadarı doğrudur, konuşulmuş mudur bilmiyorum ama hala eğer o bölgeyle ilgili spekülasyon varsa bir sıkıntı var
Mesela Jelert'e yeniden dönüldü şeklinde de haberler vardı.
gibi. Şimdi Fenerbahçe En-Nesyri transferi çok iyi bir örnek. Neredeyse yirmi gündür biz, yirmi günden de daha fazla konuşuyoruz. En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri. Çünkü o hani oraya tamam kanalize oldu Fenerbahçe ve onu yapı alacak. Alamaz ise başkanı açıkladı. B, C, D var, oraya gideceğiz dedi. Bitti. Benzeri Galatasaray'da olmadı. Icardi'de olmuştu.
Hı hı.
Yani doğru bir hamle bir şey. Şimdi olmadı. Bir alternatif o kadar çok ki. Ee, bir tane hani oluyor mu oluyor dendi. Olmadı dün biliyor edilmesi. Bunların bazıları belki yönetimin listesinde e, isimlerin sonra dönüp dolaşıp e, askerlik kısalacak gibi askerlerin aa ama dersin kendi diline sonra inanırsın. Bunun gibi önüne de gelebilir. Böyle de bir durum söz konusu. Ne olur sonuçta? Gene negatifi yönetime yazar. Kimse ne olduğunu dinlemez. Herkes der ki ya bunlar bunlar var. Birini bile yapamadınız, alamadınız. İyi yönetim değilsiniz derler. Şu anda o deniyor. Ee,
Bu anlamda peki mesela hep de bunu tartışırız. Ee, daha böyle risksiz bir isme mi gitmeli Galatasaray? Sağ bek ve orta saha için bilinen, risksiz, piyasası olan bir isimle mi e, yola devam etmeli? Yoksa biraz daha belki Sacha Boey gibi bir isim arayışında mı olmalı?
şimdi onu hani o hocanın tercihi nasıl bir yapı istediğini bilmiyoruz ama çıkan isimler, çıkan isimler e, hem Galatasaray yönetiminin ve hem de hocanın sol bek transferiyle ilgili bir Sacha Boey arayışı içinde oldukları. Bugün bir iki isim var. Onlar çok daha önemli isimler, çok daha yüksek seviyede. İngiltere milli takımının e, sol bekinin adı bile geçiyordu gördüğüm kadarıyla. Yanılıyor da olabilir, yanlış isim söylemiş de olabilirim ama e, biz işte belli seviyelerde bir oyuncu getirelim. Sacha Boey gibi, sonra bunu çok